Ay. Uh. Yoruldum. Anladım ama zor oldu anlamaz.
Yıktım yaktım evi.
İkinci parta hoş geldiniz. Merhaba, bugün sınav sonucum geldi ve çok üzüldüm. Sana birkaç soru sorabilir miyim? Medipol Üniversitesi Endüstri Mühendisliği hakkında ben bursla gideceğim muhtemelen. Kalırsam bursum kesilir mi? Değil mi? Fazla kalan kişi oluyor mu? Yurtlarda öğrencisi olan herkes kalabilir mi? Ücretini de söyleyebilir misin? Medipol'de çok çalışmak gerekiyor mu? Yoksa hem sosyal hayatı hem dersleri idare edebilir miyiz falan demiş. Bu bölüm ne zaman açılmış bir de? Çok güzel ve çok tatlısın. Şimdi teşekkürler. <laughs> Öncelikle az önce bunların cevabını az çok verdim. Bursun kesilmez kaldığında. Bursunun kesilmesi çok zor bir şey. Öyle bir şeyden korkma şu anda. Yurtta da şöyle bir şey var. Başvuru yapıyorsun ve herkes seçilmiyor maalesef kalabalık olduğu için. Ben seçilmiştim herhalde. Çoğu insan seçiliyor yine ama garanti yok yani. Başvuru yapıyorsun. Yurdun ücretleri de on iki on üç milyar falan oluyor. Medipol'de çok çalışmak gerekiyor. Hem sosyal hayatı olan hem de dersleri idare edebilen biri olman için mühendislik okumaman gerekiyor bu okulda. Onu biliyorum. Hani bu okulda okuyup da diğer bölümlerde okuyan arkadaşlarım bunu yapabiliyor ama Medipol'de mühendislik okuyorsan biraz fedakarlık ediyorsun gençliğinden. <laughs> Gençliğinden gidiyor yani, onu söyleyebilirim. Bir de bölüm ne zaman açılmış onu da bir zahmet internetten bakarsın. Şimdi şöyle bir soru gelmişti. Medipol İletişim Fakültesi nasıl, staj imkanı var mı? Çok kötüledir okulu, kararsızım. Ben bunun cevabını kesinlikle bilmediğim için story'de sordum. Hani okuyan varsa bir şey söylesin diye. Medipol'de İletişim Fakültesi'nde okuyan birisi şöyle bir şey yazdı. Kadir Has, Bilgi, Medipol. Bu üçü özel okullarda İletişim Fakültesi'nde ilk üçe girer. Ben de iletişim öğrencisiyim. Medipol kötü değil kesinlikle. Daha iyisi olsun derlerse Bilgi, Kadir Has. Bir kişi daha anlatmıştı ve gerçekten onlara S S almamış mıyım? Muazzam. Mesaj telefonumda, şimdi video kaydını durdurmayayım. O zaman şöyle yapacağım. O S S'leri şimdi bırakacağım. Oradan oku, tamam mı? Orada İletişim Fakültesi hakkında bayağı detaylı detaylı anlatmıştı. Merhaba Elif, seni yeni yeni tanıdım ve motivasyon videonu yeni izledim. Öncelikle seni izlediğim kadarıyla çok güzel bir kalbin olduğunu söylemek istiyorum. Samimiyetini hissettiriyorsun. Yeni bir şeylere tek katılmaya çalışırken kendimde çok fazla özgüven eksikliği hissediyorum. Lise hayatım gerçekten boş geçtiği için üniversiteyi daha güzel değerlendirmek için bir sürü planla gittim. Ama mesela okulda olan kulüplere katılırken tek olduğum hiçbir şeye gidemedim. Hep çekindim, yanımda olan birilerinin olma ihtiyacını duydum. İlk senem ve hazırlık sınıfında olduğum için de çok çevrem yoktu. Okul dışı aktivitelerde kendi çevremde her şey iyiydi ama diğer türlüsünü de aşmam gerektiğini düşünüyorum. Sence neler yapmalıyım ya da yapabilirim? Böyle bir şey var. Ben de çok fazla etkinliklere yalnız giden bir insan. Onda özgüven eksikliği yaşadım mı? Hayır sanırım. Şimdi şöyle düşün. Bir konferansa gidiyorsun. Belki böyle tek başına böyle çekine çekine böyle bir sandalyeye yerleşmeye çalışıyorsun gizli gizli falan böyle. Herkes sana bakıyormuş sanki. Yuh yani bu kız ne kadar yalnız ya, ne kadar acınası tek başına buraya gelmiş falan dediğini hayal ediyorsun o an. Kimse ama kimse o an senin hakkında hiçbir şey bilmiyor. Belki sen dünyanın En en sosyal, en harika, en işte belki en iyi mühendisisin, belki okulunun birincisisin. Bunları hiç kimse bilmiyor. Ve sen kendini nasıl yansıtırsan, sen nasıl bir özgüvenle girersen o ortama, herkes senin hakkında onu düşünmek zorunda kalacak. Ben her zaman şuna inanıyorum. Sen kendini nasıl gösterirsen insanlar senin öyle olduğunu düşünüyor. Çünkü kimse senin hakkında bir şey bilmiyor. O an seni gördüğü an senin işte bu zamana kadar hayatta neler yaptığını, işte lise hayatı nasıl geçtiğini bilmiyor. Belki de muazzam ötesi güzel geçti yani. Sen nasıl yansıtırsan onlar seni öyle biliyor. Bir şey yapmamış olmak atıyorum lise döneminde veya hala bile bir şey yapmıyor olmak beni rahatsız etmiyor. Bunun sorumluluğu bana ait. İstersen bu hayat için hiçbir şey yapmam. Sıfır verimle yaşarım. Kimseyi ilgilendirmez bu yani. Kimse de beni yargılayamaz. O yüzden hani o özgüvenle ve kendi hayatımın sorumluluğunu kendime aldığım için kimseye de kendime bir şey söylettirmem yani. Ben bir şey yapmadığımı söylemeye de hiç çekinmem. Bir şey yaptığımda kendime gurur duymayı da çok iyi bilirim. Ben evde eşek gibi yatmak yerine yani o konferansa tek başıma gelmişim. Gelmişim. Beni ilgilen tek şey bu. Ben gelmişim ve oraya kendim için gelmişim. Şuna emin ol, kimse de zaten yalnız mı gelmiş ya falan demiyor böyle veya öyle bir ortam oluşmuyor bile yani. Gayet rahatlıkla her yere gidebilirsin. Her kulübün aktivitesine gidebilirsin. Dediğim gibi sen kendini nasıl gösterirsen, senin başın ne kadar dik olursa onlar senin hakkında öyle düşünür. Kulüp ortamlarında da hani asla kendini kasma ve kendini fazla önemsersen bu özgüvensizliği aslında birazcık şey yapıyorsun. Çünkü hani o kadar umurunda değilsin insanların yani kimle geldin veya ne yaptın. Otur, bir sohbet kurmaya çalış. Oraya arkadaşla gelen insanın tek bir avantajı oluyor. O da hani onun o ortamda gelirse veya bir şey böyle bir stres olsa arkadaşına dönür, gerekirse onunla konuşuyor gibi yapar. Ama sen böyle tek kalıp hani nereye bakacağım ya, ne yapacağım falan diye düşünüyorsan oyalanacak bir şey bul kendine. Mesela ben öyle yerlere hep defterimle giderim. İşte bir şey yazıyor gibi yaparım veya işte telefonu elime alırım. İşte not tutarım, bir şey yaparım falan. Kendi kendime zaten eğlenecek bir şey bir şekilde bulurum yani. Gerçekten hani yalnız kalmak hiç kötü bir şey değil. Aşırı normal bir şey. Bu arada yalnız kalmak da bir tercihtir bazen. Mesela bazen gerçekten tek başıma gitmek bana daha verimli hissettiriyor. Çünkü arkadaş ortamıyla bir yere gittiğimde bazen kakarık kereyle geçiyor ama tek başıma gittiğimde o katıldığım şeyden daha çok verim aldığım için kendi isteğimle tek başıma gittiğim bile oluyor. Çevremdeki insanlar bu tarz şeylerin çok fazla önemli olduğunu düşünmüyor veya kendini geliştirmek için inanılmaz bir gayret içerisinde değil. Ben tek başıma gitmek zorunda kalıyorum bazı ortamlara ama hiç hiç yani bunda bir şey yok. Eğer bir konuda özgüvensizlik yaşarsan o kapıdan girerken şöyle bir kafanı kaldır ve de ki yani içeride İngiltere prensesi falan oturmuyor yani. Herhangi iki üç insan oturuyor ve içeri gideceğim. Gayet sohbet edeceğim, bir şekilde kaynaşacağım. Ben şu anda mesela okulda Mac'le birlikte çalışıyorum devamlı. Mac'in ilk mesela etkinliğine gittiğimde ve o etkinliğe giderken kafamda şu vardı hani eğer etkinlik güzel geçerse, bir şeyler iyi giderse ben de bu ekipte yer almak istiyorum. Ve ekibe ilk gittiğimde abartmıyorum, herkes kankaydı. Tek başımaydım böyle yani herkes inanılmaz samimi. Böyle bir oturdum.
Bir böyle bir saniye şey oldum. Nereye bakacağım ben? Hani böyle tavana bakınıyor. Herkes bir şekilde bir şeyle sohbet ediyor, bir şey yapıyor ve ben ne yapacağımı bilemiyorum. Sonra böyle gayet rahat bir şekilde durdum. Zaten o rahat enerjiyi verdiğimde insanlar atıyorum böyle somurtkan ve bu şekilde duran bir şey, birinden böyle bir şey istemeye çekiniyor ama ben o enerjiyi verdiğim için birisi mesela atıyorum ya şunu uzatabilir misin ya şunu şey yapacağız da dediğinde sen onu uzatırken onunla bir sohbete giriyorsun ve bir şekilde ilerliyor ve insanlar kesinlikle ama kesinlikle bence en çok samimiyeti önemsiyor yani. Kendini germek yerine, çekmek yerine samimi olursan zaten o ortama bir şekilde adapte oluyorsun. Bu arada sorular bitmiyor. Tercih indirimi dört yıl boyunca devam ediyor mu? Evet ediyor. Endüstri mühendisleri mezun olduktan sonra kolaylıkla iş bulabilir mi? Evet, çünkü endüstri mühendisleri çok fazla alanda çalışabiliyor. Üretimin olduğu her yerde endüstri mühendisliğinin yapabileceği bir şey olduğu için ve ona ihtiyaç olduğu için endüstri mühendisliği kolaylıkla bence iş bulabilir. Bunun en iyi etkileyici etkinlik hangisiydi? Gittiğim çoğu etkinliği sevdim böyle. Çünkü bir de zaten etkinliğe giderken böyle markalara bakıyordum ve bu markada aslında ben şöyle şöyle yapabilirim, çalışabilirim falan heyecanıyla gidiyordum. Ama en etkilendiğim Boğaziçi Üniversitesi'nde kadınlar için bir program olmuştu Kadınlar Günü'nde. Women in Business diye.
Hep merak ettim bu kızları. Nasıl pırıldar yıldızları. İçinde bu kadar öfke mi vardı? Ben demiştim demeyi ezberledim.
O çok güzeldi gerçekten. Çok onlardan etkilenmişim yani, çok güçlü kadınlar. Kadınların her şeye rağmen kendi hayatlarını kazanmaya çalışmaları beni inanılmaz etkiliyor. Türkiye'deki algıları, bir şeyleri değiştiremiyorum ama en azından e, kendi hayatımın sorumluluğunu eline aldım ve şeyleri kabul etmiyorum. İşte sen kadınsın yapamazsın, sen kadınsın şöylesin. Ben bunları kabul etmiyorum. O senin barzo kafan, barzo düşüncen yani beni hiç ilgilendirmiyor. Geçen sene değil, ondan önceki sene bir iş görüşmesine gitmiştim. Orada işte oranın sahibiyle ve iyi bir marka yani. Sohbet ederken böyle bir kafe. Ben işte mühendislik okuduğumu söylemiştim. Ve bana direkt demişti ki ne? Kadınlar mühendislik okumaz işte bilmem ne ülkesine gittim ben orada işte kadınlar sadece işte kasiyerlik yapıyor, işte kadınlar böyle meslekler yapamaz, kadınlar daha narin meslekler içinde. Kusura bakmayın da benziyor muyum çiçeğe? Yani gerçekten benziyor muyum? Yani neden öyle bir şey yapmak zorunda olayım? Elim var, bacağım var, beynim var bir kere yani. Benim endüstri mühendisliği yapmaktan alıkoyan hiçbir şey yok bu dünyada. Hiçbir şey yok şu anda bak. Hani kafan sayısala basmaz ve endüstriyi seçmezsin, anlarım. Ama kadın olduğun için de endüstriyi seçmezlik yapmazsın ya. Yani nasıl nasıl aptalsınız yani gerçekten ve çok komik. Neyse. Sizin okulunuzun zorunlu stajı var mı? Bizim okulumuzun zorunlu stajı var. iki sene. yirmi yirmi olmak üzere kırk iş günü. Biri üretimde, biri yönetimde. İngilizce endüstri mühendisi için çalışma stilim var mı? Böyle ilk zamanlarda falan şey yapıyordum işte. Her cümlenin her kelimesini kesinlikle anlamaya çalışıyordum. Bundan vazgeçtim. Hani artık bir Türkçe cümle okur gibi okumaya çalışıyorum ve Anladığım kadarıyla o cümleden bir anlam çıkarıyorum. Hani böyle her kelimeyi anlamaya inanılmaz gayret etmiyorum. Sayısal bir bölüm olduğu için hani şu anda gördüğüm dersler genellikle öyle olduğu için İngilizce atıyorum bir sınavda beni çok zorlamıyor yani. Soruyu anlayabiliyorum bir şekilde ve sayısal işlemler yapıyorum zaten. Ha, tam böyle bir soru gelmiş. İngilizce okuduğun için sınav anında soruyu anlamana rağmen İngilizce cevap yazamadığın an oldu mu? Evet oldu. Malzeme veya imalat usullerinde falan. Yani soruyu anlıyorum böyle. Zaten kısacık sorular oluyor ama onun şimdi cevabını açıklamam gerekiyor ama aklıma çelikten başka mesela bir kelimenin İngilizcesi gelmiyor yani. Böyle ve hani o çeliğin işte şu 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 aşamadan geçip de şöyle olmasını falan anlatıyor. Bir kere yani gerçekten o süreci anlatamıyorum ve mecburen çizdim. Böyle push falan yazıyorum böyle burayı ittirir şöyle yapar falan diye. Çünkü kelime olarak, cümle olarak kesinlikle kuramadım yani. LinkedIn hesabı açtım mı? Tabii ki açtım. Üniversiteye geldiğim gibi açtım ve kullanıyorum aktif olarak da. Artık hızlanacağım ve sadece ortak soruları cevaplayacağım. Diğerlerine artık D M'den cevap vermeye çalışacağım. İstanbul'da yurt paraları, senin kaldığın yurt vesaire açıklayabilir misin? Kendi yurdumu az önce söyledim. İstanbul'da yurtlar da genel olarak böyle on bin ile yirmi bin arasında falan değişiyor herhalde. Çok böyle inanılmaz güzel yurtlar tabii ki yirmi beş otuz bine kadar falan çıkıyor. İstanbul Aydın'ın biz yurduna gitmiştik. Okuldan pahalıydı. otuz milyar mı neydi yani? Ve içinde yemek falan yok yani bunların. O yüzden çok değişiyor yani. İstanbul'a aileyi ikna etmekle ilgili geniş taktikler verir misin? Çoğu aile böyle İstanbul duyunca böyle bir şey oluyor. Eh hani keşke orayı da istemeseydi falan böyle. Çünkü insanı korkutuyor yani. Tabii ki Bursa'da olmam mesela çok daha ailemi rahatlatırdı ama İstanbul olunca böyle benim ailem asla buna karışacak bir insan değil hani. Hele ki eğitim anlamında ama onlar bile böyle bir şey oldu. Ya hani İstanbul mu istiyorsun ya hani gerçekten mi falan diye ama kesinlikle karışmadılar. Ama illaki ikna etmek gerekiyor. Bu konuda aile ve çocuğun yani bu iletişimi sağlıklı bir şekilde kurana kadar gerekirse on gün arda arda konuşmaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü aileler bir türlü anlamayabiliyor bazı şeyleri. Çocuklar da bir türlü doğru şekilde anlatamayabiliyor. O yüzden hani güzelce İstanbul'da okumayı neden istiyorsunuz? İstanbul'da okumanız size neler katacak? Bunları ailenize güzelce anlatmanız gerekiyor. Umarım aileniz de bu konuda bir anlayış gösterir. Evet, gözleri korkabilir. Tabii ki İstanbul kalabalık şey bir şehir ama bir şekilde mücadele etmeniz gerekiyor ve size bu konuda güvenmeleri gerekiyor. Yani İstanbul'da evet tabii ki elini kolunu sallaya sallaya dolaşmıyorsun. Bir şöyle arkana bakman gerekiyor, çantanı kollaman gerekiyor ama bunun sorumluluğunu sizin alabileceğinize güvenmeleri gerekiyor ve sizin de bu güveni onlara vermeniz gerekiyor. Eğer çok çıt kırıldım, çok böyle e, hiçbir şey yapamayan bir insansanız onlar da tabii ki hani bu kız veya bu çocuk ne yapacak İstanbul'da falan diye düşünebilir. İstanbul zaten onları korkutuyor. Zaten bu haberleri açtıklarında devamlı İstanbul'la alakalı kötü bir şeyler görüyorlar. O yüzden bununla başa çıkabileceğinizi göstermeniz gerekiyor. O yüzden de ailenizle onlar anlayana kadar konuşun. Hayat motton var mı? Varsa nedir? Aa, keşke bu soruyu önceden görseydim ve biraz düşünseydim. Motto olarak söyleyemem şu anda, aklıma gelmez ama şöyle bir hayatıma genel olarak baktığımda her günü hani hangi motivasyonla uyanıyorum veya en çok neyi önemsiyorum diye düşündüğümde Ben gerçekten sevgiyi çok önemsiyorum. Çok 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 önemsiyorum gerçekten. Hani her şeye karşı olan sevgiyi. Bir çiçeğe karşı olan, insana karşı olan, yaptığın işe karşı olan sevgi. Her şeye se- sevgiyle yaklaşmak gerektiğini düşünüyorum. Türlü türlü insan var. Senin düşündüğünün tam aksini düşünen, senin yargılamak istediğini yapan insanlar var. Ama böyle kimseyi yargılamadan sevmeye çalışıyorum sadece. Herkesin bu hayatta edindiği deneyimler var, bir şeyler var ve onlar sonucu o öyle yapıyor olabilir, öyle düşünüyor olabilir. Biz onları belki anlayamıyoruzdur, onlar da bizi anlayamıyordur bazı durumlarda. O yüzden ben her şeye, her duruma sevgiyle yaklaşma taraftarıyım. Şunu da yapamam yani, işte üç günlük hayat, bu millete bir bok yapılmaz işte, aman şu hayat için mi uğraşacağım, aman salla falan, bunu diyemem. Artık böyle her şey tabii ki çok sıradanlaştı. Her şeye ulaşmak, yeni bir insana ulaşmak, yeni bir şeye ulaşmak çok kolay olabiliyor ama yine de bunları küçük düşürme yani gözünde. Yani bir şeylere değer vermeyi abart. Her şeye değer vermeyi abart yani. Küçümseme. Şu an aklıma bunlar geldi. Eminim ki şu an yazıyor olsaydım bin kat daha fazlasını yazardım ama bazen kamera karşısında konuşurken aklıma hiçbir şey gelmiyor. Nasıl bir işe, derse motive olabiliyorsun? Aslında hep derler ya hani bir şey yaptığın an değil de o yapana kadarki anda mutlu olursun ya. Yani o işi başardığında değil de onu başarana kadar o yaptığın aşamada mutlu olursun. Hem bunu biliyorum ama hem de aynı zamanda onu başardıktan sonraki böyle o tiki de çok seviyorum yani. Bir şeyi başarmış olmayı çok seviyorum. O yüzden bir iş yaparken veya bir derse çalışırken öncelikle hani her şeyi planlamaya çalışıyorum. İşte ilk şunu yapacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Onları tik attıkça ben iyi hissediyorum. Mezuna kaldım, çok üzgünüm, çalışma motivasyonum yok. Ben mezuna kalmakla alakalı şöyle düşünüyorum açıkçası. Mesela istediğim bölümü kazanamadığımda önümde bir seçenek vardı. Ya mezuna kalacağım, tekrardan hazırlanacağım ya da alternatiflere bakmak zorundayım. Ve ben kendime mezuna kalacak psikolojiyi göremedim. Mezuna kaldığında daha çok çalışabileceğinden, daha iyisini yapabileceğinden emin olman gerekiyor bir nebze. Ben mezuna kalsam daha iyisini yapabilir miyim? Veya bu kadar azimli bir insan mıyım? Şu ankinden daha fazla çalışabilecek miyim? O hırsa sahip miyim? O psikolojide miyim? Bunu düşündüm ve kesinlikle olmadığıma karar verdim. Ben zaten çalışmıştım ve çok çok daha fazlasını çalışmam gerekiyordu diyetisyenlik kazanmam için. O an bu psikolojiye de sahip değildim. O an bu isteğe de o kadar sahip değildim. Yani yapabileceğime gerçekten inanmıyordum. Ama şeyden değil yani. Salak olduğumdan değil. Kendimde o kadar o çalışma şeyini göremedim yani. O potansiyeli, o kadar çalışma isteğini göremedim. Bir kez daha hazırlanıp böyle çalışabileceğimi düşünmedim yani. O yüzden mecburen diğer seçeneklere bakmak zorunda kaldım. O seçenekler arasında da en iyisini seçmek zorundaydım. Zaten bir şekilde o yol beni bulunca, ben de onu kabul edince iyi yerlere geldim yani bir şekilde. O yüzden siz de bir düşünün. Mezuna kalacağım ve ben bunu yapacağım diyor musunuz? O kadar azimli misiniz? Yoksa ben içten içe bilirsiniz ya, ben biraz daha eşeğim. Ben çok çok daha fazlasını çalışmayacağım bunun. Çalışsam çalışsam bu kadar veya biraz daha fazla çalışabilirim. Ve bu beni kurtarmaz. O yüzden ben diğer seçeneklere bakayım diyorsanız mezuna hiç kalmayın. Başka şeyleri tercih edin. Benim size söyleyeceğim bu kadar. Şu anda muhtemelen çok streslisiniz. Ben bir şeyler anlattıkça belki biraz rahatladınız, belki daha da çok kafanız karıştı. Ne yapacağım şimdi falan diye. E size şunu söyleyeyim sadece. Bir şekilde bu dönemler geçiyor. Şu anda bunu yaşamanız çok normal. Yapacak bir şey yok yani, dönem dönem mecburen Ben yaşadım. Şimdi sıra sizde ve siz yaşıyorsunuz. Umarım her şeyin en güzeli, en hayırlısı olur. Ama şunu bilin ki eğer bir şey öyle oluyorsa bazen onda bir hayır oluyor gerçekten. O yüzden kafanızı taşlara vurmayın. O öyle olduysa onun bir yere gelesi vardır yani. Belki de o bölümde daha mutlu olacaksınız. Daha iyi olacaktır bir şeyler. Kendinizi çok hırpalamadan oturun ve dediğim gibi hani artık puanını değiştiremeyeceksin sonuçta. Seçeneklere bak önündeki. Artılarını düşün, eksilerini düşün, bölümleri, üniversiteleri bu şekilde tart. Senin için şehir ne kadar önemli. O yüzden şehrini ona göre seç. Senin üniversite hayatından beklentin ne? Buna göre üniversitenin şehrini seç. Duygusallığı bir tık azalt ve biraz daha mantıklı düşünmeye başla. Kendini hiçbir sonuçta, hiçbir sonuçta başarısız hissetme. Çok iyi yaptın diye de kendini aşırı bir şey sanma. Çünkü daha üniversite hayatın yeni başlıyor yani. Yeni göreceksin hayatı neredeyse. Benden çok daha kötü sıralamayla okula gidip şu an bana binlerce fark atan insanlar var yani. O dönemki psikolojiye bağlı oluyor. O zamanki o olayı ciddiye alışına bağlı oluyor. O yüzden hani bu sınav sonucu, bu süreçler işte bunlar sizin hiçbir şeyinizi göstermiyor yani. Aman akraban sana laf söylemiş, annen şu kazandı diye seni şöyle yapmış, şöyle demiş bilmem ne. Boş ver yani. Gerçekten boş ver. Herkes bir şey söylüyor. Valla en iyi okula git. En iyi okulu bile kötüleyen bulursun yani. Her şey umarım çok güzel olur. Çok öpüyorum seni. Umarım bir tık yardımcı olabilmişimdir sana. Bu süreçte D M'lere hep dönmeye çalışacağım. Eğer hani aklınıza bir şey takılırsa veya sizi yönlendirebileceğim bir şey olursa her zaman yardımcı olmak isterim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.